O andan başlayarak seni sevdim. Biliyorum, kadınlar bu kelimeyi sana, senin gibi hep şımartılan bir erkeğe çok sık söylemişlerdir. Fakat inan bana, seni kimse o kız kadar, yani benim kadar olduğum ve senin için hep öyle kalan ben kadar köle gibi ve bir köpeğin sadakatiyle kendini adayarak sevmedi. Çünkü yeryüzünde hiçbir şey kuytuluklardaki bir çocuğun fark edilmeyen sevgisiyle karşılaştırılamaz. Çünkü bu sevgi yetişkin bir kadının tutkulu ve bilinçaltında hep talep eden aşkının hiçbir zaman olamayacağı kadar umarsız, kendini karşısındakine hizmet etmeye adayan, boyun eğen, hep pusuda yatan ve tutkuyla yoğrulmuş bir sevgidir. Sadece yalnızlık çeken çocuklar tutkularını bütünüyle dağılmaksızın koruyabilirler. Ötekiler duygularını başkalarıyla beraberlik atmosferinde gevezeliklerle harcarlar, yakınlıklarla köreltirler. Aşk hakkında çok şey okumuşlardır, duymuşlardır ve aşkın ortak bir kader olduğunu bilirler. Onunla bir oyuncakmışçasına oynarlar. Tıpkı ilk sigaralarını içen erkek çocukları gibi onunla böbürlenirler. Oysa bana gelince benim içimi dökebileceğim kimsem yoktu. Kimse bana bir şey öğretmiş ve beni uyarmış değildi. Deneyimsizdim. Her şeyden habersizdim. Kendimi kaderime bir uçuruma atlarcasına teslim ettim. İçimde dallanıp budaklanan, su yüzüne çıkan ne varsa kendine yakın olarak yalnızca seni biliyordu. Sana ilişkin hayali biliyordu. Babam çoktandır ölmüştü. Annem neşeyi ebediyen gömmüş olan, matemi ve dul aylığına mahkum olmuşların ürkekliğiyle bana yabancılaşmıştı. Okuldaki yarı yarıya yozlaşmış kız arkadaşlarım itici geliyorlardı. Zira benim için son noktada tutkunun ta kendisi olan şeyi onca hafife alarak oyun konusu yapıyorlardı. Böylece ben de normalde parçalanıp dağılan ne varsa hepsini, baskı altında tutulan ve sabırsızlıkla hep yeniden uç veren tüm benliğimi senin önüne serdim. Sen benim için, nasıl söyleyebilirim? Bu konuda her girişim yetersiz kalır. Sen benim için her şeydin. Bütün hayatımdın. Benim için her şey ancak seninle ilintili olduğu ölçüde vardı. Hayatımdakilerin hepsi ancak seninle bağlantılı olduğu ölçüde anlamlıydı. Bütün hayatımı değiştirmiştin. O güne kadar okulda kayıtsız ve sıradan bir öğrenciyken ansızın birinci oldum. Gecenin geç saatlerine kadar pek çok kitap okuyordum. Zira senin kitapları sevdiğini biliyordum.
Senin müziği sevdiğine inandığım için birdenbire neredeyse inatçı bir ısrarla ve annemi hayretler içerisinde bırakarak piyano çalışmaya başladım. Hoşuna gidebilmek ve sana layık görünebilmek için giysilerimi temiz tutuyor ve söküklerini dikiyordum. Eski okul önlüğümle, annemin eski bir ev elbisesinden bozmaydı, sol tarafındaki eski ve dört köşe lekeden dolayı kendimi korkunç hissediyordum. Onu fark edip beni aşağı görmenden korkuyordum. Bu yüzden ne zaman korkudan titreyerek merdivenlerden yukarıya koşsam okul çantamı lekenin üstüne bastırıyordum. Oysa bu son derece aptalcaydı. Çünkü sen beni asla, neredeyse hiçbir zaman görmedin. Ama ben buna rağmen aslında bütün gün seni beklemekten ve sana pusu kurmaktan başka bir şey yapmıyordum. Kapımızda pirinçten yapılma küçük bir göz deliği vardı ve bu yuvarlak delikten senin kapın görülebiliyordu. İşte o göz deliği... <laughs> Gülme sevgilim. Çünkü ben bugün bile orada geçirdiğim saatlerde utanç duyuyorum. Benim dünyaya açılan gözümdü. O aylarda ve yıllarda, orada, o buz gibi holde, annemi kuşkulandırmaktan çekinerek, elimde bir kitap, bütün öğleden sonraları boyunca pusuya yatıyordum. Bir tel gibi gergindim ve varlığının ona her dokunuşuyla tınlıyordum. Hep senin etrafındaydım. Hep gergin ve hareketliydim. Ama sen beni ancak cebinde taşıdığın ve karanlıkta sabırla senin saatlerini sayıp ölçen, yollarında sana duyulmayan nabız atışlarıyla eşlik eden ve senin acele bakışlarının, saniyelerin tik taklarının anca milyonda birine yöneldiği saatin yayının gerginliğini hissettiğin kadar hissedebiliyordum. Senin hakkında her şeyi biliyordum. Her alışkanlığını, her kravatını, her elbiseni tanıyordum. Tanıdıklarının kimler olduğunu kısa zamanda öğrenmiş ve aralarında ayrım yapmaya başlamıştım. Onları hoşlandıklarım ve bana itici gelenler diye sınıflandırıyordum. 13 yaşımdan 16 yaşıma kadar her saat sende yaşadım. Ah, ah ne delilikler yaptım bir bilsen. Elinin değdiği kapı tokmağını öptüm. Dairene girmezden önce fırlatıp attığım bir puro izmaritini çaldım. Ve onu dudakların değmiş olduğu için artık kutsal bir nesne saydım. Akşamları belki 100 kez bir bahane icat ederek odalarından hangisinde ışık yandığını görmek için, böylece de senin varlığını, o görünmeyen varlığını dahi bir bilerek hissetmek için aşağıya, sokağa koşardım.
Ve senin yolculukta olduğun haftalarda sevimli Joan'ın yolculuklarında kullandığın sarı bavulu aşağıya taşıdığını ne zaman görsem kalbim korkudan duracak gibi olurdu. O haftalarda hayatım sanki söner ve anlamsızlaşırdı. Asık suratla, canım sıkkın ve etrafa kötü kötü bakarak dolanıp dururdum. Ve annem ağladığımı belli eden gözlerimden üzüntümü anlamasın diye sürekli dikkat etmek zorunda kalırdım. Biliyorum, bütün bunlar, sana burada anlattıklarımın hepsi itici aşırılıklardan ve çocukça çılgınlıklardan ibaret. Aslında onlardan utanmam gerekirdi. Fakat utanmadım. Çünkü sana olan aşkım hiçbir zaman o çocukça taşkınlıklar sırasındaki kadar temiz ve tutkulu olmadı. Saatlerce, hatta günlerce o zamanlar nasıl seninle yaşamış olduğumu anlatabilirim. Hem de benim yüzümü neredeyse hiç tanımayan seninle. Çünkü sana merdivende rastladığımda ve kaçamadığımda o yakıcı bakışların karşısında duyduğum korkuyla başım eğik, sanki ateş beni yakıp kavurmasın diye suya atlarcasına yanından koşarak geçerdim. O şimdi çoktan uçup gitmiş yılları saatlerce, günlerce anlatabilirim. Bütün hayatının takvimini gözlerinin önüne serebilirim. Ama canını sıkmak istemiyorum. Sana acı çektirmek istemiyorum. Tek istediğim çocukluğumun şu en güzel yaşantısını da seninle paylaşmak. Ve anlatacağım şey çok önemsiz olduğu için benimle alay etmemeni diliyorum. Çünkü o zamanki çocuk için, benim için o şey başlı başına bir sonsuzluktu. Bir pazar günü olmalı. Sen yolculuğa çıkmıştın ve uşağın silkmiş olduğu ağır halıları dairenin açık duran kapısından içeriye sürüklüyordu. O iyi yürekli adamcağız zahmet çekiyordu bu işi yaparken. Ve ben de ansızın gelen bir cesaretle yanına gidip acaba yardım edebilir miyim diye sordum. Adamcağız şaşırmıştı. Fakat izin verdi. Ve böylece ben de ne kadar büyük bir saygıyla olduğunu ayrıca söylememe bilmem gerek var mı? Evinin içini, dünyanı, hep başında oturduğun ve üstünde içinde birkaç çiçeğin bulunduğu mavi bir kristal vazonun durduğu yazı masanı görebildim. Sonra dolapların, resimlerin, kitapların, bu hayatına kaçarcasına neredeyse hırsızlama bir bakıştı. Çünkü Sadık John tam bir gözlem yapmamı hiç kuşkusuz engellerdi. Fakat ben o tek bakışla bütün atmosferi içime çektim. Ve böylece hem uyanıkken hem de uyurken gördüğüm sonsuz rüyalarım için gerekli besini almış oldum.
O dakika, o hızla geçiveren tek dakika, çocukluğumun en mutlu dakikasıydı. Sana işte o dakikayı anlatmak istedim. Beni hiç tanımayan sana, bütün bir hayatın nasıl sana bağlı olduğunu ve nasıl geçip gittiğini artık sezmeye başlayasın diye anlatmak istedim. Ve ötekini de. Ne yazık ki bu olaya çok yakın komşu olan o korkunç zaman parçasını da anlatmak istedim. Ben bunu daha önce de söyledim zaten. O sıralarda senin uğruna her şeyi unutmuştum. Anneme dikkat etmiyordum ve kimseyle de ilgilenmiyordum. Bu yüzden Innsbruck'lu bir tüccar ve annemin koca tarafından uzak bir akrabası olan yaşlıca bir beyin gittikçe daha sık geldiğini ve daha uzun zaman kaldığını da fark etmedim. Dahası bu benim işime de yarıyordu. Çünkü adam bazen annemi tiyatroya götürüyordu. Ben de yalnız kalabiliyordum. Seni düşünebiliyordum. Senin için pusuya yatabiliyordum. Ve bu en büyük mutluluğumdu. Tek mutluluğumdu. Bir gün annem beni biraz resmi bir ifadeyle odasına çağırdı. Ciddi bir şey konuşmak istediğini söylemişti. Bunun üzerine rengim soldu ve kalbim ansızın deli gibi atmaya başladı. Bir şeyler sezmiş, anlamış olabilir miydi? İlk düşündüğüm sendin. Beni dünyaya bağlayan sırdı. Fakat annem de sıkılgan görünüyordu. Beni bir iki kere sevgiyle öptü. Bu normalde asla yapmadığı bir şeydi. Kanepede yanına çekti. Sonra çekingen ve utangaç bir ifadeyle anlatmaya başladı. Kendisi de dul olan akrabası ona evlenme teklifi etmişti. Ve annem de her şeyden önce beni düşünerek bu teklifi kabul etmekte kararlıydı. Kanım yüreğime daha bir sıcak dolmaya başlamıştı. İçimden cevap olarak yalnızca tek bir düşünce, sana ait düşüncem yükseliyordu. Ancak ama burada kalıyoruz değil mi? Diye kekeleyebildim. Hayır, Innsbruck'a taşınıyoruz. Orada Ferdinand'ın güzel bir villası var. Ondan sonrasını duymadım. Gözlerim kararmıştı. Sonradan bayılmış olduğumu öğrendim. Annem kapının arkasında beklemiş olan üvey babama anlatırken duydum. Ellerimi açarak geri gitmiş, sonra da kurşun gibi yere yığılmışım. Sonraki günlerde neler olduğunu, kendimi güçsüz bir çocuk gibi onların aşırı güçlü iradeleri karşısında nasıl savunmaya çalıştığımı sana anlatamam. Şimdi bütün bunları düşünürken kalem tutan elim hala titriyor. Gerçek sırrımı ele veremezdim. Bu yüzden karşı koyuşum sadece inatçılık ve kötülük diye algılandı. Artık kimse benimle konuşmuyordu ve her şeyi benden gizli yapıyorlardı. Taşınmaya hazırlık için benim okulda bulunduğum saatlerden yararlanıyorlardı. Her eve dönüşümde eşyadan birazı daha taşınmış veya satılmış oluyordu.
Evin ve böylece de hayatımın nasıl yıkılmakta olduğunu görebiliyordum. Ve bir defasında öğle yemeğine geldiğimde taşıyıcılar benden önce gelip kalan her şeyi götürmüşlerdi. Boş odalarda toplanmış bavullar, bir de annem ve benim için iki kamp yatağı durmaktaydı. Bir gece daha. Son gece orada yatacaktık. Ve ertesi gün Innsbruck'a gitmek üzere yola çıkacaktık.